Clash Royale'in on birinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bugün Clash Royale'in tabii ki de on birinci bölümüyle karşınızdayım. Zaten dediğim gibi. Huh, diyecek bir şey bulamıyorum. Ee, arkadaşlar bu arada e, dünkü kanalıma dedim. Belki beni izleyenler gelmiştir kanalıma. Ee, Muhammed gelmiş. Geldi ama e, kanaldan ayrıldı. Ee, Erome gelmiş. <laughs> Onu adını bilmiyorum. Melih'le e, Sayman kanalımda kalıyor şu an arkadaşlar. Onlar genellikle belki beni izlediler de bu kanalı, e, bu kanalı yani benim dünkü videomu izlediler. E, bu klanı buldular. E, demek e, bir de arkadaşlar Prens ve Kara Prens kombosu yaptım. Prens, Kara Prens işte bunlar var. Emir Pekka, bombacı, e, korumalar, felaket kulesi, ateş ruhları, bir de şey var, okçular. E, ama arkadaşlar bombacımı da e, dokuzuncu seviye yapabiliyorum ama e, şu paraya bakın. Bir de bugün sizinle e, şu desteği bozacağım. Kara Prens desteği. E, onun yerine şu e, ben Harun abiden gelmiştim. Clash Royale Türkçe miydi? Türkiye miydi? Neydi? İşte o, o Harun abiden çok izlediğim için onu da oradan onu gördüm. E, işte buradaki pazar e, şeyini yapıyor. Dükkanı dükkanındaki yani böyle iki, iki katlık yani iki şey yerlik şey var ya. Kartlar geliyor. İşte onları destesini alıyor. Ben de onu yapacağım. Ee, ona bunlar çok ona buradan yani çok sevgimi sunuyorum. Şimdi dükkanıma gelen şeyleri yapıyorum. Şöyle ilk olarak bombacı. Ee, sıra sıra koyuyorum ki arkadaşlar şöyle top. Hiç sevmem. Top. Ama mecburen şey yapacağım. Mega da kabuk. Bu arada e, altı tane şey geldiği için e, iki tane şeyi biz rastgele olarak koyacağız. Mega daha kabuk. Burada. Onu yükseltebilirim ama yükseltmek istemiyorum ya. Fırın. Ve X'ye, fırın X'ye golem. Tam ezberledim. Fırın X'ye golem. Fırın. Nereye yerine koyacaktım evet. E, bu, bunun Kara Prens. Üç tane mi? Hayır, golem aynen. X'ye golem. E, X'ye golem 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 golem. Golem. Şimdi arkadaşlar desteme ateş ruhları kalsın ama okçuların e, X topesi yerine de değiştirebilirim. Ya da ayna yerine değiştirebilirim ya. Çünkü X topesini X e, X'lerim gelsin diye koyacağım. Tamam, X topesini şey yapayım. Alayım okçular yerine. Bir de şunu iki taşlar diyor. Hemen açayım. Hem iki tane sandık almış olurum savaşımda. Hem de taşımaz etmiş olur. Savaş yapayım. Savaş diyeyim yani.
K J E evet, o dokuzuncu seviye bende. O dokuzuncu. Ay o sekizinci seviye, ben dokuzuncu seviyeyim. Karıştı. Aklım karıştı. Şimdi topu koyuyorum. Birazcık bekleyeceğim. Hı. Arkadaşlar bu arada e, topu oyun oyun yani ilk defa o topu ilk defa şey yapıyorum. Kullanıyorum oyun hayatımdan beri. Çünkü daha yani topu ilk defa deniyorum. E, ikisinin gelmesi de çok zordu da. Bir de yanına böyle bir öfke gelseydi. Güzel olurdu da. Deste güzel gibi. De iksir malzemesi çok e, büyük, yüksek. İksiri neden buraya koyacağım? Yani buradan koyacağım iksirini. Çünkü dev, de yani deve vursun diye. Şuradan bir tane mega dakika katardım da. E, ateş şundan atayım. Bir de top top top. Topa gel, topa gel. Hı, tamam. Şuraya bir tane bombacı atayım. E, cadılara falan vursun. İlk sayıda arkadan çalışıyor. Güzel. Şu anlık güzel gibi, adam benim kuleme daha çok vurdu. Şuradan bir tane fırın koyayım. Ee, arkadaşlar İksir, iksir objesini neden aldım? Ay kulaklık çıktı. İksir objesini neden aldım? Çünkü yani iksirim hiç olmuyor. Şu fırın kırılacak. Onun yerine koyayım. Heh, tamam. Bir kez vururlar galiba ateş suları. Miyosos'a geliyor. Mega daha kavuk atarım. Ateş suları attım. Şu an e, golemi daha ilk defa koyacağım. Yani daha koymadım. Adam o kulemi aldı. Belli, o kulemi aldı. Deste bana güzel göre güzel. De iksiri çok sıkıntı ya. Arkadaşlar deste yaparken kendiniz sizce deste yaparken şu e, iksir maliyetlerine çok dikkat edin. Ben oradaki şey yaptığım için yani ben oradaki pazardaki şeyleri mecbur aldığım için öyle oldu. Mega burada. Mega burada yani daha yeni kullanıyorum. Şimdi ilk şeyini atacağım. İlk sayı çalışsın. Çalış, çalış, çalış. Şuradan e, evet adam geliyor. Adam geliyor. Adam minyon sürüsüyle geliyor. Adam alacak beni. Adam alıyor. Adam beni dövecek. Adam gebertiyor. Uf, güzel vurdum biraz ha. Vallahi. Top atayım şuraya. Uf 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 uf. Ne atıyorum neler. İlk sayıda yer kalmadı. Dur. Onu da şu cadıya vursun diye şöyle atayım bari. Dur X beşini şuraya atayım. Aldı da. <laughs> Allah'ım ya. Fırın. Cadı kuleme vuramaz. <laughs> Allah'ım ya. Şu yaptığım şeye bak. Desteğe bak Allah aşkına. Bir de diyorum. İki tane sandık alırım diye.
Aa, sağ. As yazayım. Sağ yazmış çıkmış Allah'ım ya. İki dakika mı dakika mı ne önce. Ee, savaş diyeyim. O da dokuzuncu seviye, ben de dokuzuncu seviyeyim ve Çinli mi? Ben dilleri bilmediğim için. Garibanım. Öyle takılıyorum ben işte. Şimdi ilk şeyini atacağım. Adamlar kesin bana diyordu ki ne enteresan bir destan var. Bekliyor. Lan. Öbür bom öbür gobline vuramadı bombacı. Arkadaşlar sesim güzel geliyorsa söyle, yorumlara yazarsanız sevinirim. Aha. Buz ruhu. Buz ruhu atmış, çok güzel oldu çünkü şey Pekka'ya yöneldi. X'ye. Top da vuruyor. Tamam tamam güzel ya. Oh çok güzel çok güzel. O büyücü vurması süper. Büyücüye vurduğu için çok güzel oldu. Üçün. <laughs> Büyücüye vurması üçün. Şu an golemi önce savaşında bir tane kullanabildim. Şimdi golemi koyacağım. Adamda da ekstra toplayıcısı var ya. Çok sıkıntı oldu. Şu an Enderman kulesine çok ben vuran benim. Adamlar benim kulemi vuramamış. Yani vuramadı. Vuramamış diyecektim aslında. Golemi koyuyorum abi. Şu golem var ya ya golem. Golemin hayranıyım. Şu Pekka'nın da bak Pekka bende olunca seviniyorum tamam. Adamda olunca deli oluyorum ya. Öyle bir duygu çok kötü. Ana şey gibi oldu. Hem Pek Pekka'nın arkasındaki hem Pekka mı yener sanki şey mi yener gibi oldu. Pekka mı yener yoksa golem mi? Ateş yolları. Oha yavaş. İyi fırın var. Baksana. Fırındaki ateş ruhları aldı. İyi esik daha benim kuleme şeyle vurdu. Bombacı ekstra ekstra. Oha! Kulemizin canı aynı adamla.
Pekka'yı da hiç sevmem be. Pekka. Topa niye yönelmedi Pekka? De topu önce e, erken koydum ya. Ay geç koydum. Ben buradan saldıracağım. Çünkü adamın o kulesine çok hasar verdiğim için. Bak bak X'ine bak bak X'ine. Çok çalışıyor ya. X'ini şuradan atayım. Pekka'ya vuracak bir şekilde. Top atayım buradan. Oo, ben planlara koyuyorum burada. At at. Buradan bunu at. Buradan da bunu tamam. Uf, uf, tamam tamam tamam. Pekka. Uf. Süper golem. Alacağım lan bak. Abi. Ya yani. Uzatmaya girdik ya bir de. Çok sevinmiştim alacağız diye. Uf, dur dur adam alacak. Ulan şimdi alıyormuşum. Alıyorum. Oldum. Abi bu ne?
Abi bu ne?
Abi.
Ne?
X-ray'i aldı. Hayatımda böyle maç görmedim abi.
Abi.
Şu an yanında ablam var. Abi süper yendim.
Ana üç yüz dokuz Y G.
Son kez şey yapayım.
Konuşmam lazım.
Aynen bunun en sonunda ne olduğunu göremedik. No üç yüz dokuz izliyoruz.
Aynı bilmedik yok.
Unuttum işte. Ben bilmiyorum yani. Sen biliyor musun? En sonunda ne oldu?
Hayır.
Gidebilir misin?
Ne?
Evet, vallahi ben de düşündüm. Bence bir an önce nikahını falan kıysınlar, bitirsinlermiş.
Hayır.
Evet evet işe de başlayacaksın.
Hakan sen?
Ardından nikah.
Hakan videoya gitti.
Anne videoyu çekiyorum.
Şey Kenan peri gözlü.
Hayır video çek.
Kafasında
Anne çatal bıçak getir.
Gidelim sonra. Annem geldi.
Lale'yi ben alayım. Böyle kıyafetlerini uyumlu bir şekilde taksın kafasına falan. Çok iyi fikir. Şaka bir yana da hakikaten şu saatten sonra artık görmeyiz herhalde onu ofiste falan. Yok canım. Benim Lalem geliyor artık şirkete. Ne işi varmış onun şirkette?
X ile fırın tam yetiyor.
Gelir, ondan sonra kızım biraz gerilir falan.
Şöyle yapacağım.
Lale benim kankam. Lütfen ben onun yanındayım yani her zaman.
Böyle böyle.
Siz hiç merak etmeyin.
Bir ateş fırları. Uf, uf, uf.
Fotoğraf çekilelim
Süper olduğunu koy. Buz büyücüsü. Orada ölür o. Buz büyücüsü ölür.
Sarıhan gelinleri.
X'yi vurur diye zannettim de. Buz büyücüsüne. Ya vuruyor da azıcık vuruyor. Buz büyücüsünden.
Neyse biraz da güzel şeylerden konuşalım. Ay vallahi ne kadar ihtiyacımız var.
Hı, tamam.
Ben başlayayım o zaman.
Şu Mega Rakabı benden dışında olan adamları çok gıcık kapıyorum.
Ee, benim yaptığım teraryum nasıl böyle kuş oldu da Onurların salonuna kondu, ben onu merak ediyorum.
Aynı Pekka gibi.
Ay anne görüyor musun ya? Biz şirkete gönderdik. Bu üşenmemiş eve taşıdı.
Ne atlıyorsun hemen? Hı? Ben de seni taşıyacağım. Siz ne kadar çok seviyorsunuz ya böyle arkamdan iş çevirmeyi.
Siz saat kaçta yaptınız kahvaltı?
Aa, aa ama
Bilmiyorum vallahi saymadım.
Ben saat altıda yaptım.
A deyince. Aa, buraya bir ağrı.
Oo, altmış beş canı kaldı kulenin.
Öyle değil mi?
Ya alır yani. Alacaksın onu.
Kaçtım ben. Anne. Hadi sen de bana biraz masaj yap sırtıma sırtıma. Hadi iyi geceler. Sen oturuyorsun.
Bildirim geldi arkadaşlar.
Hadi.
Hop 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 hop.
Ya abla kızma ya. Senin için yaptık işte.
Şu oyunun birazcık sesini kısayım arkadaşlar.
Ne yaptınız ya? Bu teraryum ne ki ya? Ha? Ay dur anlatırız sonra.
Kısayım hatta ya top.
Lale Allah aşkına bırak ya, kızma. Bir anlatsın vallahi ben de çok merak ettim.
Top atayım şuraya.
Neyse anlat hadi.
Topu attığım yere bak ya.
Özellikle notta ne yazıyordu çabuk. Sen önce notta ne yazdığını geç de ne koktuğuna bak. Parfümünü sıktık. Şaka yapıyorsun. Yuh, vallahi bu annem pes ya. Yemin ediyorum korkulur ha. Ee? Böyle teraryumu aldık işte içine bir saksı çiçekler koyduk falan. Sonra bir erkek, bir kız böyle yan yana love yazan kalpler.
İyi geceler. Ha, hoş geldin oğlum. Yemeği bırak gel. Hoş bulduk. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk anne. Ee, yemek nasıldı? Harika, harika.
Harika demek. Songül Hanım sana yaptığı haksızlık için özür diledi o halde.
Yani pişmanlığını dile getirdi diyelim anne. E ben de zaten olanları unuttum. Yani uzatıp da kalp kırmaya gerek yok değil mi?
Maşallah maşallah. Lale senin aklını nasıl başından aldıysa nasıl başardıysa bunu artık.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim.
Anne, kimsenin benim aklımı aldığı falan yok.
Ee, bir kez
Abartma istersen ha.
Yalnız o Songül Hanım'ın benim de gönlümü alması lazım.
yendim, iki kez yenildim. Ee,
Adeta impossible, mümkün değil, çok zor.
yani eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz de beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Ee, e, nikahla Konuştuk da önümüzdeki hafta yapıyoruz. Gerçekten mi? Evet, evet.
Görüşmek üzere.
Yetiştirebilir.